Altınay Savunma. Bu ekranlarda ilk defa analizini yapıyoruz. Önce özelliklerine bakalım. Yıldız Pazar hissesi. Son üç aydaki prim yüzde eksi on iki, iki bin yirmi beş yılı primi yüzde eksi altı. Son bir yıl yok çünkü geçtiğimiz Mayıs-Haziran ayında zaten halka arz olmuştu. Ve o günden bugüne bakın böyle tavan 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 tavan, sonra bir testere paralel biraz daha yukarı çıkıyor ve bakın kaç aydır, değil mi? Ağustos ayından bu yana neredeyse bir bant hareketi var. Görüyor musunuz? Nizami çalışmış. Destek, direnç, destek, direnç, destek, direnç defalarca test etmiş. Biraz yatay ve arkasından sat konumunda hareket devam ediyor. Destek bölgemiz yetmiş üç altmış altı. Daha önce ilk destek bölgesi olarak çalıştığını ifade edebiliriz. Yani e, Borsa İstanbul tarihinde tarihini ilk desteği olarak bu bölgeye almış kendine. Buraya kadar geri çekilmeleri normal karşılarız efendim. yetmiş üç altmış altı T L bölgesine kadar Altınay Savunma'da normal karşılarız. Altında kalmadığı sürece bu bölgeye bir alım fırsatı verebilir. Bakın bu cümleme çok dikkat edin. Alım bölgesi demiyorum. yetmiş üç altmış altıda eğer fiyat duracak olursa bu bölge bir alım fırsatı verebilir. Şimdi de alınabilir mi? Kademeli denenebilir. Çok istiyorsanız. Bakın kademeli denenebilir ama yüzde yüz alım bölgesinde diyemeyiz bu hisse için. Daha sonra efendim seksen dört altmış yedi ve yüz iki altmış sekizde direnç bölgelerimiz olarak karşımıza çıkıyor. Eğer bu bölgede duracak olursa bir alım fırsatı verir. Ondan sonraki hareketini izlemek lazım. Yeni bir tarihi zirve oluşturup oluşturmayacağı için e, bunu konuşmak için şimdilik çok erken olduğunu söyleyebiliriz bu hissemiz için.